Gerçekten dedikleri kadar varmış. Ben şimdi anlıyorum yani nasıl B demedin nedenini anlıyorum.
<laughs> Daha dur, bir şeye başlamadık Allah aşkına.
Ben baştan söyleyeyim de hani <laughs> dememe olasılığıma karşı kendimi koruyayım da diye.
Ya bir çocuklar bir durun ya, daha başlamadık. Yani daha oraya oturur oturmaz heyecanlandınız. Bu gece gerçekten keyfini çıkarma zamanı. O yüzden lütfen rahat olun, lütfen keyfini çıkarın. Sonuçta yani buraya...
Sen buradasın abi.
Evet tabii ki ya, ayrı, tamam ben yanınızdayım. 5 milyon lirayı alalım inşallah.
İnşallah. Bugün bu yüzden buradayız tekrar.
Evet yani ne kadar kazanacağız bilmiyoruz şimdiden ama kazandığımız parayı ne yapıyoruz arkadaşlar?
Çocuk Esirgeme Kurumu'na bağışlıyoruz.
Teşekkür ederiz. Gönlümüz rahat rahat o zaman demek ki keyifli bir şekilde istediğimiz gibi şöyle keyfini çıkara çıkara artık yarışmaya başlayabiliriz.
Gayet.
Şimdi tabii format gereği arkadaşlar biz sizi tanıyoruz. İkinizi de tanıyoruz. Seyircilerimiz de tanıyor. Neredeyse yani bütün geçmişinizi biliyorlar ama format gereği sizden kendinizi tanıtmanızı rica edeceğim. Su senden başlayalım. Suyu mu kullanıyorsun, Burcu'yu mu kullanıyorsun?
Yazgıyı kullanıyorum.
Su, Burcu. <laughs> Güzelmiş. Su, Burcu, Yazgı. Su, Burcu, Yazgı, Coşkun.
Evet.
Güney Amerikalı isimleri gibi.
Evet.
Niye bu kadar çok isim?
Çok kişi soruyor bunu. Bütün ailem bu ismi, bütün ailem bir isim koymak istemiş. Hepsi koymuşlar.
Kimse kimseyi kırmamış.
Evet.
Hepsi olsun demişler.
Evet, aynen öyle olmuş.
Zorluk yaşıyor musun bununla ilgili bu kadar çok?
Hayır, alıştım artık.
Yurt dışında falan öyle bir sıkıntı yaşamıyorsun değil mi?
Hı, hiç yaşamadım.
Güzel. Peki Yazgı diyeceğiz sana.
Hı hı.
Evet.
Burak Deniz abi.
Senin bir tane ismin var. Evet, başka isim bizim bildiğimiz yok.
Bak bu kadar.
Bizim bildiğimiz yok. Şimdi önce Yazgı ile başlayalım. Yazgı şöyle bir ufakça kendinden şöyle bir bahset bize. Format gereği de olsa. Sen kendini bir tarif et bize.
5 yaşından beri oyunculuk yapıyorum. Çok küçük yaştan beri. Dansla ilgileniyorum. Bu şekilde. <laughs> Oyunculuk yapıyorum.
Yeterliyiz. Yeter. İlk yaptığın iş neydi?
Bir reklamdı. Mutfak reklamıydı.
İlk yaptığın.
Evet.
Peki senin oyunculuk yolculuğuna sen kendin karar vermiş olamazsın sonuçta. Bir şekilde etkilendin bir şeylerden. Değil mi? Annenden, babandan veya yanında birinden.
Şöyle oldu aslında. Birinden olmadı. Televizyon izlerken hep taklit ediyormuşum oyuncuları. Ve ben de oyuncu olmak istiyorum diye ağlıyormuşum, zırlıyormuşum. Ondan sonra beni bir ajansa kaydetmeye karar vermişler. Bu şekilde başladı yolculuğum.
Okul, eğitim, bu doğrultuda bir şeyin oldu mu? Yatırımın oldu mu? Veya buna dair bir çalışman oldu mu?
Pera Güzel Sanatlar Lisesi'nden mezunum.
Ha.
Üniversiteyi yurt dışında okumak istiyorum. Şu anda dizi dolayısıyla böyle bir ara verdim diyebilirim. Bir boşluk.
Üniversite okuma hayalin var yani.
Evet, evet.
Bu yoğunlukta. Bir de yurt dışında.
Evet, yurt dışında okumak istiyorum ama şu anlık öyle bir boşluğum yok.
Güzel hedefler. Güzel hedefler.
<laughs> 19.
Kaç yaşındasın tam olarak?
Vaktin var.
Evet.
İstersen yaparsın.
Evet.
Ne okumak istiyorsun?
Tiyatro ya da dans.
Öyle mi? Öyle mi?
Evet.
Burada yok mu o muadilde bir yer?
Var ama öyle bir hayalim var.
Yurt dışında okuyayım biraz, orayı toparlayayım geleyim diyorsun.
Evet. Evet.
İyi, peki inşallah.
İnşallah.
İnşallah dediğin gibi olur her şey. Evet Burak'cığım. Hadi biraz seni senden dinleyelim biraz.
Bir yaklaşık 14 senedir bu işi yapıyorum. Kolej Günlüğü diye bir işle başladım ilk. Böyle sanat tarihi okudum ben. Mezun olamadım yani işler dolayısıyla. Ama hala aklımda var bitirmek yani.